Öğrencilerim merhabalar. Üslü sayılarda çarpma ve bölme. Öncelikle basit kurallarını öğrenelim. Gerisi çorap söküğü gibi kendiliğinden gelecek. Bakınız üç üzeri beş çarpı üç üzeri iki. Burada kural şu. Tabanlar aynı mı? Aynı. Taban dediğimiz aşağısı. Üçler. Üçler aynıysa ne yapıyoruz? Hemen çarpım durumunda üstleri topluyoruz. üçü yazıyoruz ve beş artı iki burayı yedi yazıp hop cevap üç üzeri yedidir diyoruz. Kural neymiş? Tabanlar aynıysa üstleri topla. Peki hocam üstler aynıysa bakın üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört. Üstler aynıysa ne yapıyoruz? Tabanları çarpıyoruz. Şu üç ile ikiyi çarpıyoruz. altı yazıyoruz. Tabanı kopyala yapıştır yapıyoruz. Bunlara bir şey yapmıyorsun. Sakın bunları çarpma. Bunu kopyalıyorsun, yapıştırıyorsun. Kurallar neymiş? bir. Tabanlar aynıysa üstleri toplarım. iki. Üstler aynıysa tabanları çarparım. Bölmede de şunu yapacağız. Öncelikle bakalım. Tabanlar aynı mı? beş beş. Tabanlar aynı, üstler farklı. Burada yapacağın hareket şu. Şu ev sahibini hiç elleme. Bu böyle dursun. Bu beş üzeri onu yazıyorsun ve şu dördü işaret değiştirerek yukarıya çıkarıyorsun. Artılar eksi, eksiler artı çıkar. Benim buradaki dördüm artı olduğu için yukarıya eksi çıkacak ve ben cevap olarak beş üzeri altıyı yazacağım ve bitti. Peki tabanlar aynı değil. Bak bu sefer de üstler aynı ise. Şunda şimdi üstler aynı beş beş, bunları gördün. Şu on bölü ikiyi güzelce yazıyorsun. Şu on bölü ikiyi buraya yaz. Şöyle bir parantez yap. Üstler aynı ya beş beş. Bir tanesini buraya yazıyorsun, öbürünü çöpe atıyorsun. Şimdi parantez içindeki bölmeni bir güzel yap. on bölü iki beş. on bölü iki beş. Bu beşi de üstüne yaz. Sorumuzun cevabı beş üzeri beştir de ve kurtul. Burası kolay. Şimdi üçlüsü var ve farklı farklı. Burada da üssün üssü konusunu çok iyi bilmen lazım. beş üzeri dört çarpı yirmi beş üzeri üç çarpı yüz yirmi beş üzeri iki. Herkesi beşte buluşturacağız. Bu beş üzeri dördü elleme. Olduğu gibi yazıyorsun beş üzeri dördü. yirmi beş gördüğün zaman beşin karesi yazacaksın. Çarpı beşin karesinin küpü şeklinde buraya yazıyorum. yüz yirmi beş görünce de beşin küpü gelecek aklına. beş üzeri üç yüz yirmi beş yapıyor. Parantez, ikisini de buraya yazıyorsun. iki burada, üç burada. Bunun da olduğu gibi burada. Birinci tur bitti.
Şimdi gelelim ikinci turuna. Bu beş üzeri dördü aynen yaz. beş üzeri dördü aynen yazdık. Bundan kurtulduk. Üstün üstünde üstler birbiriyle çarpılır. iki çarpı üç şurası altı yapar. Hemen yanına beş üzeri altı yazıyorsun. Bundan da kurtuluyorsun. Buna bakıyorsun. Bu sefer de üç çarpı iki, bunu da beş üzeri altı olarak yazabiliyorsun. Bu saatten sonra ne yaptım? Tabanları aynılaştırdıktan sonra üstleri toplayacaksın. Burada dört, burada altı, burada altı. Hepsini topladığında cevap on altı olur. Ve sorumuzun cevabı beş üzeri on altı olarak biter. Bölmede de üstün üstünü bilmelisin. Bak dokuz üzeri dokuz bölü üç üzeri eksi beş. Arkadaş sen şu dokuzu öncelikle üçün karesi diye yazmayı bileceksin. Sonra parantez üstüne dokuzu koy. Sadece şunu üçün karesi olarak yazdın. Bölü bu aşağıdaki üç üzeri beşi de kopyala yapıştır. Az önce ne dedi? Üstün üssü alınırken dedik bunlar çarpılacak. iki kere dokuzu on sekiz olarak üçün üstüne yazıyorsun. üç üzeri eksi beşi de aynen kopyala yapıştır. Bölmede neydi kural? Tabanlar aynı ise üsttekini hiç elleme, üsttekini elleme, alttakinin işaretini değiştir, yukarı çıkar. Bak bu sefer bu arkadaş eksi. Eksi yukarı artı çıkacak. Buraya sen eksi beş artı beş olarak yukarı çıkaracaksın. Buna gerek yok. Öldü. üç üzeri bunları topladığında yirmi üç olarak işaretleyip bırakacaksın. Bütün kuralları içeren güzel bir soruda buluşalım. dokuz üzeri dört çarpı yirmi yedinin karesi bölü seksen bir üzeri dört işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hı? Soru çözmeye hazır mısın? Bak dokuz var, yirmi yedi var, seksen bir var. Bunun bütün şıklara da baktığımda üç, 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 üçlü. O zaman herkesi ben üçün kuvveti şeklinde bir yazayım. Neyle başlayayım? dokuz gören üçün karesi yazacak. üçün karesinin dördüncü kuvveti. Bununla bunu çarpacak. Burası üç üzeri sekiz olacak. yirmi yedi gören üçün küpü yazacak. Üstünde kare var, unutma. Bunları çarpan da üç üzeri altı bulacak. Şimdi ben şunu üç üzeri sekiz buldum. Şunu üç üzeri altı buldum. Burada kural neydi? Tabanlar aynı ise üstleri topla. üç üzeri topla bunları on dört. Üst kısım bitti. Şimdi seksen bir. Acaba üçün kaçıncı kuvveti? Bu seksen bir. Arkadaşlar bu seksen bir üçün dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti olarak yazılacak. Şu seksen bire ayar verdim. üç üzeri dört yaptım. dördü de buraya taşıdım. Üstün üstü kuralı ne diyor? Bunları bir güzel çarp diyor. dört kere dört on altı. Bu da üç üzeri on altı. Şimdi Üst katı bulmuştum. üç üzeri on dört. Alt katı buldum. üç üzeri on altı. Şuraya yazıyorum. Bakınız şuraya yazıyorum. üç üzeri on dört yukarıda. üç üzeri on altı aşağıda. Şimdi geliyoruz üslü sayılarda bölme kuralına. Tabanlar aynı. Birinciyi hiç ellemiyorsun. üç üzeri on dördü olduğu gibi yazıyorsun. Aşağıdaki arkadaşımın işaretini değiştirerek yukarıya çıkarıyorsun. Buradaki on altı eksi on altı olacak ve üç üzeri on dörtten on altıyı çıkardığında eksi iki yapıp buradan C şıkkını bir güzel işaretleyeceğiz. Tamam mıdır? Üslü sayılarda çarpma ve bölme kuralları bu kadar. Şöyle videoyu tekrar izliyorsun. Ondan sonra bol bol soru çözüyorsun.